Bolu'da yabancı uyruklu on dört yaşındaki çocuk aniden yola fırlayınca otomobil çarptı. Kazada çocuk ağır yaralanırken otomobilde bulunan kadın yolcu ise hafif yaralandı. Kaza D yüz Karayolu Beşkavaklar Mahallesi'nde meydana geldi. Çakmaklar Caddesi üzerinde oyun oynayan yabancı uyruklu M A isimli çocuk yola fırladı. D yüz Karayolu İstanbul istikametinde ilerleyen yirmi iki A A D yedi yüz on yedi plakalı otomobil M A'ya çarptı. Çarpmanın etkisiyle küçük çocuk ağır yaralanırken otomobilin camının patlaması sonucu M Ç Y yaralandı.
Yerden atlıyor. İkincisi de peşinden geçerken oluyor zaten. Bunlar kovalıyor yani.
Çevredekiler yüz on iki acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. İhbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince kaza yerinde ilk müdahalesi yapılan M A, İzzet Baysal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Bir, iki, üç.
Kaza nedeniyle D yüz karayolunda trafik durdu. Polis ekiplerinin kaza yerine ulaşması için duyarlı sürücüler tarafından polis ekiplerine fermuar yöntemiyle yol verildi. O anlar ise cep telefonu kameralarına yansıdı.